Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Zel Cudi vel İhsan, Sebbit kulubu alel iman, nercu affeke vel gufran. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri sıyam merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân.
Sevgili dostlar, sevgili izleyenler, on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'te yine bir Şehr-i Sıyam programıyla sizlerleyiz. Bugün Osmancık İlçe Müftülüğü Şefi Hakkı İçyüz hocamla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun İsmail Hocam.
Sevgili izleyenler, bugün hocamla İslam'da komşuluk ve komşuluk hakları üzerine konuşacağız. Hocam, komşuluk ve komşu hakları dediğimiz zaman ne aklımıza geliyor veya bizim ne anlamamız lazım? Buyurun, söz sizin.
Teşekkür ederim İsmail Hocam. Öncelikle bütün dinleyenlerimiz başta olmak üzere bütün İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah'tan hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Komşuluk e, hukuku deyince İsmail Hocam e, geniş bir alan tabii komşuluk hukuku, e, özellikle de İslam e, inancında komşuluk hukuku geniş bir alan kapsar. E, ilişkiler söz konusu olunca e, birçok meselede deriz ki yalnızlık Allah'a mahsustur.
E, yani mesela komşumuzun eşi ölür, e, acıma duygumuz gelişerek şöyle bir ifade kullanırız. Ya yalnızlık Allah'a mahsustur, ne yapacak adamcağız deriz. E, veya işte e, başka bir yalnızlıkta yine aynı şeyi kullanırız genelde. E, bu ifade yaratılmış olan bütün canların e, birbirine olan iletişiminin bir zorunluluğun ifadesidir aynı zamanda. E, komşuluğu sadece e, fiziki anlamda düşünmemek lazım. Yani e, işte duvarları birbirine yakın, kapıları birbirine yakın, e, evler, binalar olarak değil de aynı zamanda da e, gönüllerimizle birbirimize komşu eylememiz lazım. Yani burada gönüllerimizi birbirimize komşu eylememiz lazım derken burada mesafe de söz konusu değil. E, icabında farklı bir ülkedeki Müslüman kardeşimiz de kendimize komşu bilmemiz lazım. Komşuluk hukuku o kadar geniş değil dedik İslam hukukunda. E, buna göre davranmamız lazım, buna göre düşünmemiz lazım. E, sosyal hayatın e, aileden sonraki halkasını e, komşular oluşturduğundan her din ve kültürde komşuluk ilişkilerine dair kurallar bulunur. Yani e, özellikle İslam kültüründe tabii bu daha geniş olmakla beraber diğer dinlerde ve kültürlerde de İslam e, komşulara dair bir takım kurallar, hukuklar bulunur. İslam'da komşu hakları, kul hakları, kul hakları dediğimiz hukuku e, ibad veya insan hakları dediğimiz hukuku ademiyin denilen haklar çerçevesinde ele alınır. E, bu haklarla ilgili emir ve yasaklar komşuluk ilişkilerine bağlar. Yani insan hakları, kul hakkı e, aynı zamanda komşuluk haklarını da bağlar. E, şimdi biz e, evde e, gürültü patırtı yaptık, aşağıdaki ve yukarıdaki komşuyu rahatsız ettik. Ne oldu? Bu kul hakkıdır.
Hı hı.
Aynı zamanda bu bir komşuluk hakkında bağlar değil mi yani?
Evet.
E, yani daha basit bir şey söyleyelim. Günümüzde e, maalesef öyle bir duruma gelmişiz ki e, kendi apartmanımızda oturan komşumuzu dahi tanımıyoruz. Asansöre biniyoruz, selam vermeden asansöre biniyoruz veya asansörden ayrılıyoruz, bir Allah'a ısmarladık demeden ayrılıyoruz. Yani bunlar aslında insanın insan üzerindeki, kulun kulun üzerindeki haklarından birisi ama komşuluk hukuku da bunun içerisine giriyor malumunuz. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Allah'a imanı emreden ve şirki yasaklayan ifadelerin hemen arkasında sıralanan ahlak e, emirleri arasında ana babaya iyi davranmaktan sonra komşulara iyilik yapmak gelmektedir. Bu kadar önemli bir meseledir. E, bu nedenle İslam dininde komşuluk hukuku Müslümanların birbirleriyle ve diğer din mensupları olan ilişkilerinde önemli bir yer tutmaktadır. E, yani komşuluk hakları Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde de sık sık e, bize e, bildirilmektedir. E, nitekim Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin otuz altıncı ayetinde bizlere mealen şöyle buyurmaktadır.
Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, ellerinizin altında bulunanlara iyi davranın. Allah kendini beğenen ve böbürlenip duran kimseyi asla e, sevmez. Yani ayet-i kerimeyi dikkatlice tahlil edecek olursak şunu anlayabiliriz. Cenab-ı Allah komşuya iyi davranın derken bunu anne baba ve akraba bağları ile birlikte zikretmektedir. Yani komşuyu biz e, çok da anne baba ve akrabalarımızdan ayrı görmememiz lazım yani. E, o şekilde Cenab-ı Allah bize bunu emretmektedir. Burada komşunun ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu görüyoruz. E, bizlere sadece yakın komşuya değil uzak komşuya da iyi davranmamız gerektiği e, emredilmektedir. Ayrıca kendimizi beğenmek ve böbürlenmekten de men etmektedir. E, yani toplumun her alanda olduğu gibi özellikle de komşularımıza karşı kibirlenip böbürlenmememiz lazım. Yani komşumuzun ne iş yaptığından ziyade nasıl bir insan olduğu, ona nasıl yardım edebileceğimizi düşünmemiz lazım. Yani biz farklı bir konumda olabiliriz. Dünyevi olarak Cenab-ı Allah bizi farklı bir yerde istihdam etmiş olabilir. Farklı nimetlerle donatmış olabilir. Komşumuzun belki biraz daha dünyevi olarak farklı az nimetlerle, farklı konularda olabilir. Bizim bunları düşünmekten ziyade komşumuza nasıl iyilik yapacağız, ona nasıl Allah'ın rızası için nasıl faydalı olacağız, bunu değerlendirip düşünmek lazım. Bu yönde gayret etmek lazım. Kibirlenmemek lazım, böbürlenmemek lazım. Zaten dinimizin de şiddetle yasaklandığı bir şeydir kibirlenmek. Bu komşuya karşı hiç olmaması gereken bir şeydir. Cenab-ı Allah biz Adem oğlunu eşref-i mahlukat dediğimiz yeryüzünün en şerefli, en değerli canlılar olarak yaratmıştır. Tabii ki bizleri bu denli değerli kılan, kılan da inanç ve davranışlarımızdır. İnancımız ve davranışlarımız çerçevesinde komşuluk hukuku geniş bir alan yer tutmaktadır. İnanç ve davranışlarımıza, davranışlarımızla idrak edebilmemiz için Cenab-ı Allah bizlere büyük bir nimet olan akıl nimetini vermiştir. Yani aklı başında olan bir insan kesinlikle komşusuna zulmetmemeli. E, komşusunu rahatsız etmemeli. E, onu her zaman memnun etmeli. Komşusunun, yani komşusu ondan razıysa Allah da ondan razı olacaktır diye düşünüyorum ben burada. <clears throat> Cenab-ı Allah bizleri doğumuzdan ta ki ölümümüze kadar e, insanlarla iç içe e, yaşamak, kaynaşmak ve paylaşmak üzere yaratmıştır ki İnsanoğlu bu hayatta bazen ağır, bazen hafif e, imtihanlara tabi tutulmaktadır. Yani e, bir gün başımıza ne geleceğini biz bilemeyiz. E, komşumuz aynı şekilde e, farklı farklı imtihanlara tabi tutulabiliriz. Böyle zamanlarda insan içini dökecek birilerini arıyor.
Yani e, tabii başta anne baba, kardeş, akrabalar e, insanın aklına gelir ama fakat her zaman da bunları bulamayabilirsiniz. E, işte mesela bizler görevlerimiz icabı e, anne baba, kardeş ve akrabalardan çoğumuz ayrı yerlerde görev yapmaktayız, yaşamaktayız. E, böyle durumlarda kim devreye girecektir? E, tabii ki iyi, samimi bir komşumuz devreye girecektir. Ona içimizi dökeceğiz, e, ona bir derdimizi yanacağız. E, bu şekilde aynı zamanda e, mesela e, buna örnek olarak şunu da söyleyebiliriz. E, çok güzel bir atasözü vardır bizim kültürümüzde. Komşu komşunun külüne muhtaçtır diye.
Evet.
Bunun için e, komşuluk hukuku çok önemlidir. Komşularımızı memnun etmemiz, onları rahatsız etmememiz, onlarla iyi geçinmemiz çok önemlidir.
Komşuluk hukukunda nelere dikkat edilmesi gerekir?
Evet. Şimdi komşuluk hukukunun temel esasları vardır. Ee, yani kısaca şöyle altı tane sayabiliriz. Ee, birincisi komşuya zarar vermemek. Yani az önce de işte söylediğimiz gibi komşumuza zarar vermeyeceğiz. Bu zarar e, maddi olur, manevi olur. E, herhangi bir zararda bulunmayacağız. Komşuya iyilik edeceğiz. Cömert olacağız komşumuza karşı. Fedakar olacağız. E, iyi geçineceğiz. E, komşularımızın sırlarını ifşa etmeyeceğiz. Yani aynı apartmanda yaşıyorsunuz. Kapılarınız birbirine yakın. E, komşumuzun e, ama kendisiyle alakalı, ama gelen bir misafiriyle alakalı, ama çocuğuyla alakalı e, bir takım gelişmeler, konuşmalar, hareketler, davranışlar olabilir. E, bunları hemen dışarıya ifşa etmeyeceğiz. Komşumuzu küçük düşürecek hal ve hareketlerden kaçınacağız. E, komşuların kusurlarını görmezden geleceğiz. E, komşulara karşı sabırlı olacağız. Yani e, sabır zaten dinimiz her yerde tavsiye etmektedir. Komşulukta da yine bu şekildedir. E, ufacık bir şeyi hemen büyütmeyeceğiz. İşte e, ufak bir çocuğu vardır, gelmiştir. Kapınızın önüne ya elma çöpünü atmıştır çocuk. Hemen ortalığı verveleye vermeyeceğiz. Yani ona karşı sabırlı olacağız, anlayışlı olacağız. E, veya başka bir şey de bizim de başımıza gelebilir. E, işte alttaki üstteki komşu az önce dedik, e, bir hastası olabilir, ağrılı bir hastası olabilir, e, gece bağıran bir hastası olabilir. Bu tür durumlarda onlara karşı da sabırlı olacağız.
Evet, biraz daha belki Ramazan-ı Şerif dolayısıyla empatiyi artırmak gerekir.
Evet, empati artırmak gerekiyor gerçekten İsmail Hocam.
Hocam, e, mutlaka Peygamber Efendimizin sünnetinde komşuluğun ayrı bir yeri vardır. E, sizi de bulmuşken böyle hadis-i şerifler ışığında birkaç tane daha komşuluk ilişkilerine e, dair örnekler alabilir miyiz sizden?
Tabii ki muhakkak Peygamber Efendimizin bu konuda e, birçok hadisi var ama ben birkaç tanesine kısaca değineyim burada.
Ee, Peygamber Efendimiz Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusunu rahatsız etmesin buyurmuştur. Yani görüldüğü üzere kamil bir imana sahip olmak komşusunu rahatsız etmemekten geçmektedir aynı zamanda. Bu kadar önem vermiştir Peygamber Efendimiz. Yine Peygamber Efendimiz komşusun, komşuna iyilik yap ki mümin olasın buyurmuştur. Yani imanla bağlantılı bir şekilde evet. Bunlara değinmiştir Peygamber Efendimiz. İman da e, Müslümanın çok önemli birinci derecede sahip olması gereken bir haslet. O yüzden Peygamber Efendimiz özellikle bundan bağlantılı bir şekilde söylemiştir. E, yani kendimiz için ne istiyorsak komşumuz için de aynısını istememiz gerekiyor İsmail Hocam. Komşularımızın maddi ve manevi ihtiyaçlarıyla yakından ilgilenmemiz gerekmektedir. Özellikle de e, bu pandemiden sonra insanlarda bir bireyselleşmeye dönük bir e, davranış biçimi gelişti. E, yani bu tabii ki Müslümanlara da yakışmayan, insanlara da yakışmayan bir şey. Yani adeta insanlar komşusunun varlığından habersiz yaşıyor. E, yani yolda gören komşusunu e, gördüğü zaman yol değiştirmeye çalışıyor. Bu insanlığa ve Müslümanlığa yakışmayan şeyler, bunları bir an önce aşmamız gerekiyor. Ee, Biz Müslümanız, e, insanız e, ama dediğim gibi İslam'da özellikle de komşuya alakalı ilişkilerde e, muhabbet, sevgi, saygı çok önemli. E, Selamı yaymalıyız kendi aramızda. İşte az önce dediğim gibi e, sabahleyin birbirimizi gördüğümüzde selamlaşmalıyız, hal hatır etmeliyiz. E, Bunları kesinlikle küçümsemememiz lazım geliyor. Yani komşusu aç iken tok yatan bizden değildir buyuran bir peygamberin biz şerefli ümmetiyiz. Komşumuzun belki bir e, maddi ihtiyaca, maddiyata ihtiyacı vardır. E, ya bir hastalığa düçar olmuştur, para ihtiyacı vardır. E, efendim e, yani borçlanmıştır bir yere, e, işte araba alınıyor, daire alınıyor, sıkıştırılıyor, bir şeyler oluyor. E, bunlarla yakında ilgilenmemiz gerekiyor. Neme lazımcılık Müslümana göre bir davranış değildir. Hele hele komşuya karşı hiç değildir. Onun için komşumuzun her türlü ihtiyacıyla ilgilenmemiz gerekiyor. Yine Peygamber Efendimiz komşuluk hakkının neler olduğunu soran bir kişiye Resul-i Ekrem Efendimiz şöyle bir cevap vermiştir. Hastalandığında ziyaret etmen, öldüğünde cenazesine katılman, borç istediğinde vermen, muhtaç olduğunda ihtiyacı karşılaman, hayırlı işlerini tebrik etmen, musibet anında sabrı tavsiye etmendir buyurmuştur sahabe-i kirama. Yani bu hadisler komşularla iyi ilişkiler kurmanın ve onlarla onlara karşı sorumlulukları yerine getirmenin Müslümanlığın önemli bir gereği olduğunu göstermektedir. Ee, İslam dini komşuluk hakkına o kadar önem vermiştir ki Cenab-ı Cebrail Aleyhisselam sürekli olarak komşular, komşu hukuku üzerine Emirler getirince Peygamber Efendimiz neredeyse komşuyu komşuya mirasçı yapacağını düşünmüştür e, Cenab-ı Allah'ın. O denli e, İslam dininde komşuluk hukukunu geniş tutmuştur ki e, Cebrail Aleyhisselam e, bu şekilde sık sık emirler getirince Peygamber Efendimiz bu şekilde düşünceye kapılmıştır. Yani neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim diye buyurmuştur Peygamber Efendimiz.
Evet hocam, yani dediğiniz gibi e, insan merkezli bir dinimiz var ve dinimiz insana, insani ilişkilere, özellikle komşuluk e, ilişkilerine, hukukuna ayrı bir önem veriyor.
Evet. Evet.
E, bir de tabii büyük şehirlere nazaran biraz daha kırsal bir yerdeyiz, daha küçük bir e, alanda yaşıyoruz. Tabii ki dediğiniz gibi selamlaşmak, hal hatır sormak, yandaki, altımızda, üstümüzde oturan komşularla münasebetimizin sıkı olması e, çok daha özellikle de bugünlerde önem arz ediyor. Hocam e, sohbetimizin sonuna gelirken e, son olarak neler söylemek istersiniz? E, onları da sizden alalım.
Yani sonuç olarak şunu diyebiliriz. E, komşuluk hukuku İslam dininin temel esaslarından e, birisidir. Komşularımıza iyi ilişkiler kurmak e, onlara karşı hem insani hem de bizim dinimizin bize yüklediği bir sorumluluktur İsmail Hocam. E, yani hani e, derler ya bizde ev alma komşu al. Yani bu denli önemlidir komşu. E, bunu tabi sadece karşı tarafa yönelik tavsiyede bulunmayacağız. Kendimize de bu tavsiyede bulunacağız. Kendimize, komşumuza karşı iyi olacağız. Sadece karşı taraftan iyilik beklemeyeceğiz. Yani unutmayalım ki iyi bir komşu Allah'ın bize bir lütfudur. Böyle bakmak lazım. İyi bir komşu dilemek lazım. Bu lütfu en iyi şekilde değerlendirmek, komşularımızla olan ilişkilerimize özen göstermekle mümkündür. Tek taraflı olmayacak dedik zaten.
Evet, elbette hocam.
Biz karşı tarafa nasıl davranırsak onlar da bize o şekilde davranacaktır ama yine de sabrı burada devreye koyacağız. Yani o bana şunu yaptı, ben de onu ona yapayım şeklinde değil de biz yine müsamahalı olalım. Komşumuza iyi davranalım, o da bize iyi davransın. E, Rabbim bizlere iyi komşular edinmeyi, komşularımızla iyi geçinmeyi, e, onlara karşı sorumluluklarımızı yerine getirmeyi ve onlarla birlikte huzurlu bir hayat sürmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin inşallah hocam. Ağzınıza gönlünüze sağlık.
Allah razı olsun. Ee, tekrar bütün İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
İnşallah hocam. Evet sevgili dostlar, göz açıp kapayıncaya kadar yine bir programın sonuna geldik. Bir başka Şehr-i Sıyam programında yine sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Hoşça kalın.
Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıklarla orucumuzu açtık. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışla.